Arkadaşlar, ülkenin oyunun ikinci bölümü, üçüncü bölüme kadar ünlü bir kişi kamuoyuna harekat eder. Hazır parasını al göz ardı. Parasını alacağız mecbur.
Dur.
Dur bir saniye. Ursula ülkenize bir sanat sergisi düzenlemek istiyor. Katıl.
Kaç.
Bu çok kültürel oldu, tamam. Burası. Sonra burası.
Çalışacak 52 şansla alır.
Oğlum bu ne ya? Biz burada hiç güçlenemeyeceğiz. Yok. Sıkıştık, karşı koysak şimdi. Burada kaybettik. Yok abi ya, bu oyunu ben... Yok abi, bu oyunu ben... Oğlum yok, ben bu oyunu falan diyeceğim. Oğlum bu ne lan? Ha tamam.
54 şanslı alır.
Nasıl abicim biz adamları alamıyoruz? Oho, bu oyun bir 2000 bölüm sürer. Ekonomi bakın senin K, C, Sin, Yona davet ediyor, gidecek misin? Gidelim hadi. Hangi renge bahis yapacaksın?
Siyah.
Siyah. Kazandık. Abicim birim almış. Ben bu adamı niye alamıyorum ya? O kadar internet de var, herhalde reklam olmuyor. Ülkeyi güçlendirmez. Uluslar şikayet ediyor. Turistlerin saygısız davranıyor. Daha fazla gönder. Frakine ülkenizin geçme işinden çalınmış bir hazine sahip olduğunu inanıyor. Satalım şöyle. Para güzeldir. Abi yok ya.
Anlaş. Of. Lan. Lan bir gün ikinizi geberteceğim. Oğlum etrafımı sarmışlar.
Ne?
Oha. Hamam böceği istilası var. Her yerde nükleere başvur. Deneysel kimyasallar kullanıyorsa deneysel kimyasallar hamam böceklerin devleri dönüşün onları eğit. Etlerini sat. Etlerini satacağım da nasıl? Abicim biz bir yere ilerleyemeyiz yani.
Adam.
Ev kiraları artık daha fazla ev inşa et. Emlakçıları tehdit et. Evsizleri. Abicim ben saldırıya geçim ama aramızda da kaç bin nüfus fark var. Kaç yüz bin nüfus fark var. Abi adamın nüfusu artıyor. Benim de nüfusum artıyor ya. Farkın ulusal hayvan saçma buluyor. Onlar da hava aç. Yemin et hayvan işte. Nasıl saldırayım ben şimdi bu adama? Lan benim nüfusum artıyor. Adamın da artıyor. Bu ne? Aslanlar hayvanat bahçesine kaçtı. Eğit satacağım. Frank'ine C1 e-spor turnuvasına davet ediyor. Katılma, katıl, göz ardı et.
Katıl.
Katılalım. Takımınız adı ne? Takım Fethi. Şimdi oyunu seç. Burada iki. Agalar tamam oldu şimdi saldır. Bir arazi aldık sonunda.
Kaç?
Hayır alamayız. Şu an aramız pek iyi değil adamdan. Adama
Kimle aranız peki değil?
kötüler bir takım oluşturmak için toplantıya gidecek adamların silahla vur, asker gönder.
Sen oyunu biliyor musun?
Biraz
Ne yapacağım ben ya?
Sonunda ne güzel en sevdiğim.
Tamam, orayı öyle yaptık. Benim için iyi oldu.
Hadi ya hadi. Aa!
Güneş patlama etlerinizi kapatabilir. Göz ardı et. Güneşe bakıyor. Bilim insanları şöyle.
Son 5 kalbim kaldı.
Bilim insanları sana çözüm sunuyor.
Ne? Video mu çekiyor?
Güneşin etrafında bir rotasyon küresi inşa et. Enerji santrallerini koruyor.
Dur, ben bunu taktiğini biliyorum. Az önce yaptık değil mi?
Bayrağımız Frankine'nin bayrağını aynı yeni bayrağını değiştirmesini söylüyor. Bayrağını değiştiriyorsa. İşte yeni bayrağımız nasıl? Al ile yapım aşırı bağ. Aga yok ya, Red Bull 4 bekleyeceğim. Kuy gireler her şeyi kırar. Cezalan.
Oo!
İşte
Bir kalbim var.
Daha 4 kalbim var senin. Ninja beni deli etme bak. Seni de seni doğarım. Dur. Ben niye önce bunu yapmıyorum ki? Ninja bak. Saf
Seni Mars'a insan göndermek için yarışıyor onlara.
Sağ.
Sabotaj uzay ajansları.
Ne diyeceğim mi Red Bull'u? Aa, burayı bronz yapmışım lan. Ben burayı bir tamamlayayım. Ben burayı bir
Ha, ana. Oğlum ben arasıyla geçiyor. Alan bana bu oyun şirketi iflas ediyor. Bir devral göz ardı şirkete para cezasına çarp devral. Şirket ne yapacaksın? Silah üret, yeni oyun çıkart. Olduğu gibi bırak. Üretelim şirket. Çok güçlü silahlar ürettik ve sattık. İyi işte. Bu ya abicim ben seni sıkıştıracağım eninde sonunda. Abicim şu an en yüksek şans hangi toprakta? Bu toprakta.
Hayır. Öyle.
Değil. Bu da değil.
Uy. 3 toprak kaldı adamın.
Ne?
Selim bak ne yaptım.
Allah.
Şimdilik anlaşalım.
Ne yaptın?
Adamı.
Şimdilik senden anlaşalım ama yine de alacağım ki sana. Kimse yaşayamaz.
Tamam bana da alacağım. Ben bu yüzden buradan uzaklaşıyorum.
Yok dur. Abicim Red Bull'da duracağım. Tüm arabalar elektrikli arabalar değişik mi teknik?
Şey yok. Benim en sevdiğim yer bura.
Ya boş.
Ama bura daha iyi. Mağaralar. Ay şuraya en iyisi. Ben babamın telefonunda burayı bitirdim. Buradayım. Burayı bitirmem 3 bölüm kaldı.
Annen telefonu.
Aa, iki arazi bıraktım adamda, tamam.
Sen.
Ama anneminkine de Red Bull bitirdim.
Bu sefer adam pis püskürttü yani. Neyse bir 5 dakikada bir. Farklı ülkenizin milli yemeği iğrenç.
Yani üzgünüm ama seni öldürmekle işim yok.
Okullarda çok fazla zorbalık var.
Abisi. Şu benim dakikamda şey gitmiyor.
Nerede? Kara.
Gördün mü?
Gördüm. İlk önce şunu yapsam.
Neyse.
Lan oğlum adam düz bana ne yaptı da.
Ama ben bu oyunun prosuyum değil mi mesela?
Şu an adam sıkıştırdı.
Ama abim benden daha iyi oynuyor bu oyunu.
Esnafı turistleri dolandırıyor. Esnaf.
Cüneyt verecek misin sana?
Oo, sonunda.
Yarım saattir biz onun için uğraşıyorduk değil mi?
Evet.
Kaptan gidiyordum almasaydık. Sonunda burayı da altın olarak bitirdim.
Aldık lan yeter.
Allah bismillah.
Gelmiştim.
Ben malım, ben malım, ben malım. Ben malım değil mi? Bir daha deneyeceğim bunu. Cüneyt senin almayacağım mı?
Abi ver.
Dur aga bir dakika kadar şu video çok fazla insan sigara içiyor. Görmezden gel sigara vergisi al. Sigara içmeyi yasak. Sigara.
Bak senin şu an hareket etmiyor değil mi?
Ne? Kimse.
Biz mal gibi gittik ona bastık ya testere hareket etti.
Biz onlarla nasıl uğraşacağız?
Bunlarla.
Hı.
Oğlum iki kez vurdum mu ölüyor zaten. Dur ben bunu patlayacağım.
Trolleri sosyal medyada yanlış bir.
3 tane varmış eşekler. Dur bende varmış.
Kesinlikle durması gerekmiyor mu şu an adamın?
Durmuyor hiç. Oh.
Limandan aldığınız meyveler için bir içinde.
Çalıştırmıyor. Biz de mal gibi gittik ama çalıştırmıyor. Abi sen de git. Oğlum ben vuruyorum, bana hasar geliyor ya. Hı.
Tamam aga, dur dur dur, kapat videoyu, hemen paylaşacağım.